Selam, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün soru cevap videosu çekeceğiz. Instagram'dan sorularınız var mı, hakkımda bilmek istedikleriniz var mı diye sordum. Siz de birçok soru gönderdiniz. Bugün onları cevaplayacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi bir, motivasyonunu nasıl kaybetmedin diye birisi sormuş. Bunu hep aslında söylediğim bir şey bu benim. İstediğim bir şey vardı ve bunu almak için de yapılabilecek tek şey oydu. Yapılabilecek başka hiçbir şey yoktu. Yani çaresizlikten motivasyonumu korumuş oldum. Geçmişte yaşamış olan hangi insan ile tanışmak, sohbet etmek isterdin diye bir soru gelmiş. Marie Curie olurdu. Çünkü onun bir sözü var. İnsanlar hakkında az, bilim hakkında çok fikriniz olsun gibi bir sözü var. Belki yani tam olarak bu olmasa da buna benzer bir sözü var. Bu sözün arka planını öğrenmeyi çok isterdim. Ne oldu, ne yaşadın da, ne tür bir dedikoduya denk geldin de böyle bir şey söyledim bacım demek isterdim yani. Oh. Belfast'a geldiğinizde ne tür bir rehberlik sağlayacaksınız demiş birisi. Sağlamayacağım, benim vaktim yok, kusura bakmayın. <laughs> Cildiniz için ne kullanıyorsunuz? Maşallah demiş. Bir sabah rutini çekmeyi düşünüyorum. Yani sabah kalktığımda ne yaptığımı falan. Hani cildimle aslında o kadar çok uğraştığım bir insan değilim ama çoğu güncel şeyi kullanmaya çalışırım. Eğer ciltle ilgili bir şey öğrenmek istiyorsanız Naturally Syrian diye bir kanal var YouTube'da. Mükemmel. Çisem diye bir YouTuber var. Sadece YouTuber değil yani, kız bambaşka bir boyut bence. Onun anlattığı, söylediği, araştırdığı her bilgiye ben inanıyorum. Kendisi zaten yurt dışında eğitim almış, İngilizcesi çok iyi, PubMed'den araştıran, hani her türlü şeyi PubMed'den araştıran bir kız olduğu için takip edebilirsiniz, yani ona bakabilirsiniz. Ben güvendiğim için, sevdiğim için kullanıyorum. Ben bu arada zaten diğer YouTuber'ları da biliyorsunuz. Buradan sürekli söylüyorum hani şuna bakın, buna bakın, bunu ben de takip ediyorum diye. Herhangi bir kompleksim yok ya, onu da söyleyeyim. PCOS hastasıyım ben de. Zayıflayınca insülin direnci düşünce tüylenme biter mi dersiniz? Bilemem. Yani her vücut türü, her metabolizma farklı işliyor. Mesela PCOS'un alt türleri de olduğu için hani sizin için nasıl bir yolda gider bu konu hakkında yani bunu bilemeyiz. Bunu doktor da bilemez. Sadece süreci takip edersiniz. Önlem almaya çalışırsınız bu. İrlandalı enişte yaptın mı bize <laughs> demiş birisi. Yapmışlığım vardı ama artık yok. Öyle söyleyeyim. Merhaba, lisans ve yüksek lisanslarınızı hangi üniversitelerde yaptınız demiş. Ben lisansımı normal düz üniversite zamanı benim Pamukkale Üniversitesi'ydi. Yüksek lisans 2 tane yaptım. Birisi Adnan Menderes'te, birisi de Ege Üniversitesi'ndeydi. Bu arada ben bir de çeyrek doktora yaptım. Onu da söyleyeyim Türkiye'de. Çeyrek bir doktoradan sonra da buraya geldim. Burslu kazandıktan sonra bıraktım yani. Dondurdum aslında da bir ara gidip kaydımı silmem lazım. Bir ara, ne ara gidersem bilmiyorum artık. Şimdi şöyle bir soru gelmiş. Şimdi iki parçalı olduğu için toparlayamadım soruyu. Cildim için birçok ürün kullanıyorum. Bir işe yaramıyor sanki. Kullanmadığım zamanlarda bu konu hakkında tecrübelerini paylaşır mısın? Yani düşüncelerini paylaşır mısın demiş.
Gerçekten bazı ürünlerin aslında çok hani fiyat dengesine bakarsak ben çok abartıldığını düşünüyorum ama bence her ciltten cilde fark ediyor arkadaşlar. O yüzden de hani cilt ürünlerinde kullandığınız ürünlerde sizde etki göstermemesi demek sizin bir daha onu almamanız anlamına geliyor bana sorarsanız. Yani ben de cilt uzmanı falan değilim bu arada, bakmayın. Hani cildim iyi, genetiksel yani tamamen olduğu için. Yoksa aşırı aşırı böyle her ay gidip bakım yaptırdım falan yok. Bakım hayatımda hiç yaptırmadım bu arada. İhtiyaç duymadığım için yaptırmadım. Seni en iyi hissettiren iç mekan tasarımı nedir? Benim büyük camlı olanlar mesela demiş. Ben de büyük camlı olanları severim açıkçası. Hani büyük cam yüksek tavan olacak. Yani tavan normalden yüksek olursa ben çok rahat uyuyorum. Öbür türlü tavan çok yakın olduğu zaman çok kendimi rahatsız hissediyorum. Kendinde tek bir özelliğini değiştirecek olsam bu ne olurdu diye sormuş birisi. Ani sinirlenirim. Eğer yani sinirlenirsem de ağzımdan ne çıktığında pek yani her ne kadar soğukkanlı bir insan gibi gözüksem de aslında soğukkanlı bir insan değilim. Ani sinirlenirim. Ağzımdan böyle pişman olacağım, sonra pişman olacağım şeyler çıkar yani. Ya keşke söylemeseydim, o küfür etmeseydim <laughs> falan gibi olabiliyor yani. Bu özelliği değiştirmek isterim. Böyle soğukkanlı, sinsi, hani arkadan arkadan böyle hani şey yapanlar. O tarz bir insan olsam aslında çok işe yararmış yani diye düşünüyorum zamanında ama değil maalesef. Biraz özel soralım. Sevdiğim bir bey var mı demiş. Bu çok özel ve hani benim anne babam da izliyor. O yüzden çok şey, neyse bu cevapla beraber sanırım cevaplamış oldum yani. Çok fazla saygı duyduğum bir insan var mı? Onu hep örnek aldığın demiş. Çok fazla saygı duyduğum bir insan yok açıkçası. Hani herkesin hataları vardır. Kimse mükemmel değildir. O yüzden size önerim öyle çok fazla saygı duyup birilerini çok fazla yukarıya çıkarmayın. Sonra bir şey olduğu zaman, kötü bir özelliğini gördüğünüz zaman canınız sıkılır. Gerek yok. Yani öyle bir özelliği olan bir insan yok. Etrafımda yok en azından, öyle söyleyeyim. Mümkün olması çok zor bir hayalim var mı? Ben uçak uçurmak isterdim demiş örnek olarak. Ben astronot olmak isterdim <laughs> arkadaşlar. Ama şöyle yani hani uzayda deney yapmak isterdim. Yani benim hayallerimden bir tanesi buydu. Çok zor bir, yani mümkün olması gerçekten çok zor bir şey ama bilmiyorum, belki ileride teklif gelirse hemen hemen okey varım geliyorum falan derim yani muhtemelen. Çünkü gerçekten çok istediğim bir şey. Yasemin Hoca'nın en sevdiği kitaplar neler? Bir genetik öğrencisi olarak soruyor. Yani benim için genelde akademik kitaplar olsa da ben cinayet romanları okumaktan çok hoşlanırım. Tess Gerritsen kitaplarını gerçekten çok severim. Yani bu şekilde eğer akademik kitaptan hani şunu örnek veriyorsunuz zaten şu an çalıştığım konuyla ilgili, kolorektal kanserle ilgili çıkan kitapları daha çok okuyorum. Zaten İngilizce artık şu an kütüphanenin kitaplığına her şekilde ulaştığım için iPad'ime yüklüyorum. Oradan bakıyorum, altını çiziyorum. Hatta iPad aldıktan sonra kitap okumaktan, yani özellikle akademik kitap okumaktan çok daha hani hoşlanmaya başladım. Onu da söyleyeyim. Maddi kaygın olmasa ilk nereye taşınmak isterdin? Maddi kaygım olmasa demeyelim.
<laughs> buna. Çünkü benim alanım gereği zaten dünyada çok ihtiyaç olan bir alanda çalıştığım için aslında şu an dünyanın her yerinde çalışabilirim yani buradan mezun olduktan sonra. Ama tabii tazminatım var. Bir de ben Türkiye'yi seviyorum arkadaşlar yani bunu şöyle çevirelim mesela emekli olduktan sonra diyelim. Emekli olduktan sonra ilk nereye taşınmak isterim? Vallahi Marmaris'e taşınmak isterdim. Küçük bir koy köyüne taşınmak isterdim arkadaşlar. Sessiz, sakin bir tane de tekne alırdım. Aa, mis! Hayatımı böyle geçirirdim. Ölürdüm orada da yani. Böyle bir isteğim var açıkçası ama şu an dediğim gibi hani hep söylüyorum Yeni Zelanda gözüme çok güzel geliyor. Çünkü koronavirüs yok. Çok güzel bir şekilde her şeyi kontrol altına aldılar. Muhtemelen Yeni Zelanda da diyebiliriz. Yani Yeni Zelanda. O da koronavirüsten kaynaklı. Yani şu an gerçekten 1,5 senedir hayatımız kısıtlandığı için hani bu hayatın kısıtlanmayacağı bir yer istiyorsunuz. Arkadaş olarak görmek istediğin bir türde arkadaş mısın denmiş. Valla ben çok iyi bir arkadaşımdır. Hani kendim, bunu gerçi arkadaşlarıma sormam, ben kendim gibi bir arkadaşım olsun isterdim yani. Hani çünkü çok gerçekçiyimdir. Hani hiçbir zaman böyle insana pembe bulutları şey yapmam yani. O seni sevmiyor. Boş ver, ilgilenme falan ya da ne bileyim seni şöyle şöyle yapman lazım diyen bir insanımdır yani. Küt küt de söylerim. O yüzden pek de sevilmem aslına bakarsanız ama ben her zaman doğru bildiğim şey yaparım. Yani ne yapayım, yalan söylesem ne olacak yani? Böyle düşünüyorum. Unutmayı istediğim bir anın var mı diye birisi sormuş. Unutmayı istediğim bir anı dediğiniz şey pişman olduğunuz bir yaşadığınız bir şey var mı diye sormak galiba. Şöyle bir şeyim yok. Unutmayı istediğiniz bir anınız var mı? Vallahi hiç ben öyle herkesin içine düştüğüm falan da yoktur yani. Hiç öyle bir hani rezil oldum falan dediğim bir şeyim de olmamıştır yani. Yok ya, hiç öyle bir anım yok. Annen babanla çatıştığın en büyük konu nedir diye soru gelmiş. Hastaneye gitmeleri özellikle, yani Covid-19'u es geçiyorum. Covid-19'dan önce ben sürekli yani onları bir hastaneye gidin, bir test ettirin kendinizi, bir kan tahlili verin diye. Yani böyle yani artık bağıra çağıra hastaneye gönderiyorum. Normalde de yanlarındayken de zor götürdüm. Yani gerçekten belli bir yaşlara geldikten sonra artık anne babanızı hastaneye götürmeniz gerekiyor. Yani zorlamanız gerekiyor ki ileride bir şey çıkar mı diye ve bunu istemiyorlar arkadaşlar. Gitmek istemiyorlar. Anlayamıyorum yani. Benim en çok çatıştığım, en çok kavga ettiğim, böyle bağıra çağıra hatta kavga ettiğim konu odur yani maalesef. Seni en mutlu eden çocukluk anın neydi? Benim çocukluğum çok iyi geçmedi arkadaşlar. Ben çocukluk anılarımı hani pek böyle mutlu olarak şey yapmam yani. Çok izole bir hayat yaşadım maalesef. Beni mutlu eden, bak tek çocukluk anım neydi biliyor musun? Ben 90'lar çocuğuyum arkadaşlar. Aslında bak varmış ama şimdi şu an aklıma geldi. 90'lar çocuğu olduğum için biz böyle çok güzel zamanlara denk geldik. Hani nasıl güzel zamanlar? Sabah işte Pokemon izlersin. Pardon, okuldan dönünce Pokemon izlerdik. Ondan sonra Beyblade diye bir tane daha çizgi film vardı. Akşama doğru yemekten sonra da Rosalinda izliyorduk. Aynı zamanda 2000'lerde de işte bu UEFA Kupası'nı kazanmamız, Eurovision'u kazanmamız falan hep benim çocukluk zamanlarıma denk geldiği için böyle hani çok güzel zamanlardı. Yani o zamanlar benim için çok mutlu anılardı. Hani hiç o duyguyu da hiçbir zaman unutmam muhtemelen. Allah inşallah bir daha göstermeyi nasip eder. Ne diyelim.
Aklında kalan en enteresan rüyan neydi diye sormuş birisi. Gelecekteydim. Gelecekten bir anı vardı. Herkes yaşlanmış, binalar çürümüş, artık her şey bitmiş durumda. Fakat insanların üzerinde böyle küçük noktalı çipler vardı. O çiplerden de hologram yansıyordu. Aslında o hologramları da değiştirebiliyordun. Yani ben mesela çok yaşlıyım aslında içeriden bakıldığında. Fakat o hologram dışa doğru beni çok genç, çok güzel gösteriyordu. Binalar da aynı şekilde yıkık dökük olmasına rağmen o hologramlar sayesinde çok düzgün, çok pırıl pırıl gözüküyordu ama aslında öyle değildi. Öyle saçma sapan bir rüya görmüştüm. O çok enteresandı yani. Çok gerçekçi gelmişti bana nedense. Sence hayatta olmakla gerçekten yaşamak arasındaki en büyük fark nedir? Valla size bir şey söyleyeyim mi? Beklentinizi çok yukarıda tutmayın. Yani şu Covid-19 olmadan önce gerçekten yaşıyormuşuz yani. Şu an hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hani bir markete gidip bile böyle bir şeylere dokunarak almaksa yani ondan sonra o dokunduğun şey böyle ne bileyim bir sandviç alırsın. Bir yerde oturup yersin, tamam mı? Bu lüksü kaybettik. Bu lüksmüş yani. Hani o yüzden çok beklentilerinizi yukarıda tutmayın. Bence bunu bu sene öğrendik diye düşünüyorum. Herhangi birine ya da bir şeye aşık mısın? Değilim. <laughs> Bir şeye de aşık değilim. Arkadaş işiniz de olsun, ne bileyim eşiniz de olsun, arkadaşınız da olsun. Öyle çok, gerçi eşinize aşık olabilirsiniz, öyle bir şey demiyorum da. Böyle bir şeylere çok aşık olarak yapmayı falan düşünmeyin. Çünkü bir kötülük yaşadığınız zaman çok pis down olursunuz ve hayatta artık sizi tutan bir şey olmaz. Bu sebepten dolayı her şeye karşı böyle bir mutluluk, bir ne bileyim bir hobi, işte bir şeyler geliştirmeye çalışın ki sizi tutacak şeyler olsun yani. Depresyona girmemek için bir şeyler olsun hayatınızda. Bundan 5 yıl sonra tam olarak ne yapmak istersin? Şimdi bundan 5 yıl sonra, çok güzel bir zamanlama. Bundan 5 yıl sonra ne yapmak isterim? Yani işimde başarılı olmaya devam etmek isterim açıkçası. Çünkü şu an başarılıyım yani açıkçası. Yani başarılı olduğumu düşünüyorum daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Yani 5 yıl sonra zaten dönüp görev yerimde olmuş olacağım. Doçent olur muyum bilmiyorum, iddialı mı olur? Yani gerçi iddialı olmaya da bilir. Bilmiyorum. Yani 5 yıl sonra aslında ben bu hayattan bütün beklentilerim karşılandığını düşünüyorum. Hani olmak istediğim şey buydu. Bundan sonrası da zaten normal süreçte istikrarı yaşamak. Bu istikrar içerisinde de devam etmek. Zaten akademisyen dediğiniz kişi çalıştığı sürece sempozyumlara, kongrelere yurt dışına gider. Bu sayede yurt dışını da gezmiş olur. Ülkede dolaşırsınız. Birçok ülkeye de gidebilirsiniz. Gezebilirsiniz de yani. Hani kongre, sempozyum için söylüyorum. Artı gezme de yapabilirsiniz. Hani bu sebepten dolayı istikrardan yanayım. Ben sadece içimdeki çalışma arzusunun gitmemiş olmasını bekliyorum 5 yıl sonra. Yani birileri hani yitirmesin. Anladın mı? Hani böyle de down etmesin istiyorum yani. Hani öyle bir öyle bir şey yapmak isterdim. Öyle söyleyeyim. Katarsizden bir örnek olsun. Bir hayvan olsan hangisi olurdun? Neden? Yani şöyle, şu an olsaydım mesela bir hayvan olmayı bu dünyada hiç olmayı istemezdim açıkçası arkadaşlar. Herhangi bir hayvan olmayı kesinlikle istemezdim. Ama illa bir hayvan olacaksam da bir ev kedisi olayım. Böyle şişman, en tembel, böyle hani sıcak kaloriferin üzerinde yatan kediler vardır ya, sürekli sevilir, sevimlidir. Öyle bir kedi olsam şu an belki rahat bir ortamda yaşayabilirim. Ama onun dışında dışarıda bir hayvan olmak Bu dönemde hiç iyi bir şey değil. İsmini değiştirecek olsan ne koyardın? Yine Yasemin koyardım. İsmini anneannem koymuş. Hayatının herhangi bir döneminde lakabın oldu mu? Valla olduysa da ben bilmiyorum. Genelde lakaplar hani yüzüne söylenmez ve arkandan <laughs> konuşulur. Ama gerçi o da başka bir şey olur. Yani hiç bildiğim bir lakabım yok arkadaşlar. Bana söylenmedi yani. Yaptığım en çılgın şey neydi? 5. sınıfa girerken babaannemin arabasını kaçırmıştım. Gece yarısı demiş. Wow. <laughs> Yaptığım en çılgın şey. En çılgın şey. Güzel bir soru. Yani çılgınlık yaptığım en çılgın şey. Yani sizin yaptığınız çok tehlikeli bir şey bu arada. Yani tehlikeli olduğu için düşünüyorum şu an. Çılgın. Tehlikeli. Çılgın. Ya kuzenimle yaptığım bir şey oldu. Biz Kuşadası'nda bir milli parktaydık. Oranın sonunda da işte yürüyoruz. Hani dedik şuradan gidelim, buradan yürüyelim, edelim derken biz kaybolduk. Ondan sonra denize doğru gidelim, denize atlayalım. Nasıl olsa koyun içerisinde koya doğru yüzeriz, oradan da çıkarız falan dedik. Denedik ki atladık suya, kayalıkların oradan atladık. Daha da çıkarız çıkamayacağız falan. Bir akıntı çekiyor bizi ama size anlatamam. Yani ölecektik yani hani %100 ölecektik. O gün de dayılarım işte kano vardı, kanosu vardı onun. Onu bize taşıttırmıştı, arabanın üstüne koydurtmuştu falan böyle. Biz bayağı kızmıştık halbuki ama kuzenim de beni görmüş başka birisi. Demiş ki bak bu iki salak <laughs> Yasemin'le işte şey kuzenim. <laughs> Ondan sonra bakmışlar gerçekten biziz. Biz yüzmeye çalışıyoruz. Su bizi geri çekiyor böyle, artık bırakacağız yani hani ölelim gidelim modundayken tam onlar kanoyla gelip bizi kurtardılar. Herhalde yaptığım aslında en salakça şeylerden birisiydi. Bugüne kadar en sevdiğin öğretmenin hangisiydi? Bugüne kadar sevdiğim hiçbir öğretmenim olmadı maalesef arkadaşlar. Yani hepsinde hep nedense bir kusur buldum, bir şey buldum. Sadece ilkokul 6. sınıfta mıydı? Yok, 7. sınıfta mıydı? İlkokul 6'da mıydı? Tam hatırlamıyorum. Ya 6 ya da 7. sınıfta biyoloji öğretmenim çok iyiydi. Ama o da biyolojiden gerçekten çok başarılı bir öğrenci olduğum için aslında biraz iyi davranıyordu. Belki ondan hani karşılıklı bir hani ilgi olduğundan olabilir. Maddi olarak şuna sahip olsam bayağı tatmin olurum dediğin şey ne? Yani çok büyütmeyeyim. 1 milyon pound'um olsa mesela tatmin olurdum şu an. Ya da 1,5 milyon euro. Yani Nobel ödülü aldıktan sonra kazandığınız para mesela. <laughs> Çok tatmin olurdum ya. Beni o para çok mutlu ederdi. Bir kere bir daha asla proje başvurusunda bulunmak zorunda kalmazdınız arkadaşlar. Bu o kadar lüks bir şey ki yani hani o yüzden süper. Aslında kendi laboratuvarımı falan kuracak kadar ya da kendi üniversitemi kuracak kadar büyük bir param olsa aslında çok sevinirim. Bilmiyorum paralar ne kadar, hiçbir fikrim yok. Bana oradan kolonya hediye eder misin? Ya burada kolonya mı var ya Allah aşkına ya? Siz bana <laughs> hediye edin.
<laughs> Burcunuz nedir? Koç burcuyum. Haftaya da doğum günüm. En sevdiğin arabesk müzik nedir? Kaç kadeh kırıldı? Sarhoş gönlümde çok severim. Kahveni nasıl içersin? Badem sütlü içiyorum. Burada Alpro çok ucuz arkadaşlar. Yani Türkiye'deki Alpro'lar çok pahalı. Alpro badem aşırı pahalı. Anlayamadım. Anlamsız bir pahalılıkta. O yüzden burada yani badem içiyorum. Çünkü süt ürünlerinden biraz, yani peynir hariç, süt ürünlerinden biraz uzak durmaya çalışıyorum. Hatta biraz böyle acaba vejetaryenliğe mı geçsem ama balık kesin yesem mi diye bir aslında düşüncem de var. Onu da düşünmüyor değilim ama sucuktan, pastırmadan nasıl vazgeçerim hiçbir fikrim yok. Hocam gelsin o zaman sorum. Bütün bu yorgunluklara rağmen mutlu musunuz demiş. Mutluyum. Gerçekten yani Allah'a şükür yani hayattayım. Annem babamda bir sıkıntı yok, bir hastalık yok. Covid-19 olmadım. İşim gücüm yerinde. En azından çalışacağım bir şey var yani. O yüzden mutluyum yani. Bu şükürcülük mü? Şükürcülük ama yani şu anki durumda da çok da büyük beklentim olmaması lazım. Yani mutluluk nedir sizce? Aşağıya yazın. Yani sizin için mutluluk nedir yani? Bence hayatınızın istikrarlı bir şekilde devam etmesinin bilincine varmanız ve farkında olmanız bence mutluluk yani şu an. İstikrar çok önemli ya. Ben seviyorum. İstikrar her zaman kazandırır dediğim şey de o yani aslında. Birisi WhatsApp profil resmini sormuş. Her yerde kullandığım profil resimlerini aynı anda değiştiririm. Yani şu an kullandığım profil resmi neyse WhatsApp profil resminde olur. Üniversite ve yüksek lisans zamanlarında dönüp baktığınızda kendinize ne demek isterdiniz? Neler söylerdiniz? Hemen YLS'ye başvur. Manyak mısın? Ne yüksek lisans parasız parasız ne gerek var ya? Otur çalış ALES'ine. İşte İngilizcen zaten şey değildi, çok kötü değildi. Onu da çalış, gir YLS'yi kazan derdim. Bak net söylüyorum yani şu an şu fiziki halimle beni bir o zamana bir gönderseler böyle <laughs> direkt haykırırım suratına yani net. Saçlarınız için ne kullanıyorsunuz denmiş. Saçlarım için birçok ürün kullanıyorum. Hangisinin iyi olduğunu denemeye çalışıyorum. İnanın o kadar şampuan alıyorum ki böyle değişik, hani bittiği zaman başka şampuan alıyorum. Şu zamana kadar iyisine denk gelmedim. Sanırım saçım dökülüyor birazcık. O da tahminimce stresten olabilir. Ya da ne bileyim ya hiçbir şey yapmıyoruz, dışarı çıkmıyoruz, güneş görmüyoruz. Belki ondan da olabilir. Ne kadar vitamin alsam da sanırım vücut biraz da normal güneşte istiyor. İnşallah ileride görürüz. Böyle 1-2 gün falan gösteriyor ayda. 1-2 gün. Onları yakalamaya çalışıyoruz işte, yapacak bir şey yok. Hocam bu bursa başvurduğunuz ana dönseniz yine aynı yolu mu seçerdiniz? Kesinlikle seçerdim. Hatta daha önce olsun çok isterdim. Azminizi nasıl koruyorsunuz demiş. Seviyorum yani yaptığım iş benim... Ben zevk alıyorum yani keyif alıyorum açıkçası. Hani bu çalıştığım ortam, yani ortam değil de hani evde olmaktan artık gerçekten sıkıldım ama yapacak bir şey yok. Akademik hayatı seviyorum. Yani evet çok çekişmeli, çok böyle Çalışmanız gerekiyor, iyi olmanız gerekiyor. Sürekli sizi eleştiren insanlar olabilir. Ne bileyim, sizin ne yaptığınızı bilmeden, etmeden çalışan insanlar olabilir. Bazı şeyleri asla ama asla paylaşmamanız, en sonunda yüzüne çarpmanız gerekiyor. Bunların hesaplamalarını yapmanız gerekiyor. Bu kadar aslında şey ki sıkıntılı bir ortam ki ben bu gerginliği seviyorum arkadaşlar. Yasak Elmayı da sevmem, belki ondan olabilir, bilemeyiz. Ben seviyorum yani hani çünkü hangi iş ortamına gitseniz aynı yani. Ne bekliyorsunuz ki böyle herkes sizi pamuklar içerisinde saracak, hep işte harikasınız, mükemmelsiniz, çok iyi iş yapıyorsunuz diyeceğini zannediyorsanız muazzam yanılıyorsunuz. Öyle bir ortam yok. Kendinizi hazırlayın yani bence. Lise ve üniversitede nasıl bir öğrenciydiniz? Valla lisede çok düz bir öğrenciydim. Üniversitede de yani düz bir öğrenciydim bence. Yani normal bir öğrenciydim. Bilmiyorum ya yani. Bunu hocalara sormak lazım ama kişisel olarak söylüyorum ama çılgın bir öğrenci değildim. Yani genelde bilgisayar oyunları oynamayı çok sevdiğim için lisede lise bitsin eve gideyim bilgisayar oyunu oynayayım gibi kafayla gittim açıkçası. Üniversite bu ilk sene de aynı şekilde gitti. Dersler bitsin eve gideyim bilgisayar oynayayım şeklinde devam etti <laughs> maalesef. Sonra tabii dersler artık sallanmaya başlayınca bıraktım o gösterişli hayatı bıraktım. Toparlamaya çalıştım yani daha doğrusu hani 4 senede ben tam 4 senede hiç uzatmadan okulup bitirmek istedim. Bir biyoloji bölümü okudum zaten. Onu bitirmek istediğim için aslında çok dümdüz bir hayatım oldu. Şenliklere bile katılmamıştım ben yani mesela. Hayattaki amacım nedir? Hayattaki amacımı elde etmem, akademisyen olmak istiyorum. Benim hayatımın amacıydı zaten. Hayattaki amacımı gerçekleştirdim. Allah herkese nasip etsin. Yani ilk önce ne istediğinizi bilip ondan sonra onu gerçekleştirmek. Yani ben zaten 12 yaşımdan beri bilim adamı, işte biyolojiyle ilgili bir şey yapmak istiyordum. Bilim adamı dediler ama ya bilim insanı olmak istiyordum zaten. Bunu da gerçekleştirdim. Yani her ne kadar şu an daha doktor olsam da, ne kadar tezimi tam teslim etmesem de yine de bir şekilde akademik ortamda olduğumu düşünüyorum. Bir network'e de sahibim burada açıkçası. Onu da boş durmadık yani. Network çok önemli. Diğer bir soru, hocam meslektaşlarınız dışında işinizi bilen olmadığında ne yapıyorsunuz? Yani sorarlarsa anlatırım. Ben de çalışmak zorundalarsa öğretirim. Onun dışında hiç böyle bir ortamla karşılaşmadım açıkçası. Lisans son sınıftaki haline ne söylemek isterdin? Gelecek kaygısından ölüyorum da demiş. Ben de ölüyordum arkadaşlar. O yüzden hani sürekli çalışmaya devam ettim. YLS'ye yani otur YLS'ye çalış derdim. Ama bu benim hayalim olduğu için. Yani bu kendime söylemek istediğim bir şey olduğu için. Yani size aynı şeyi söylemiyorum. Herkes akademisyen ve herkes YLS'yi kazanmak zorunda değil. Duygusal zorluklarla nasıl mücadele edersiniz? Genelde yemek yerim. Çikolatalı dondurmanın çözemeyeceği benim için hiçbir şey yok bu hayatta gerçekten. Zaten hani biraz kilo alıyorsam bilin ki hayatta bazı sorunlarım var demek ki ondan yemeye <laughs> başlamışım gibi oluyor. Ama bu arada diyetlere, hani diyet ürünlerine daha çok yöneldiğim için çok hani yani kilo vermeye çalışıyorum çünkü. Ama genelde yemek yerim. Kendimi mutlu eder. Yani yemek beni mutlu ediyor ya. Yemekten zevk alıyorum yani. Keyif alıyorum. Sağlıklı beslenme ve spor alışkanlıklarınız var mı? Elde etmeye çalışıyorum. Yani aslında haftanın bir günü sağlıksız besleniyorsam geri kalan 6 günü çok dikkat ederek yaşıyorum. Yani hani spor alışkanlığım da vardır.
Mesela bir hafta hiç hareket etmiyorsam yürüyüşü ayrı geçiyorum. Ama hani mesela özel bölge egzersizleri yapmıyorsam bir haftanın sonunda kendimi çok kötü hissediyorum ve hani yapmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu önemli bir şey. Birincisi sizi kanserden koruyor fiziksel aktivite. Hani ben de artık işin içinde olduğum için söylüyorum. O kadar çok kanserden koruma yönleri var ki hani bunları yapabiliriz. Yani önlenebilir risk faktörlerini düşürebilirsiniz. Ben de bunları kendi hayatıma sokmaya çalışıyorum. Zaten detaylı bir şekilde de ileride belki anlatabilirim. Sadece şu an mezun olmayı ve önümdeki ünvanı almayı bekliyorum. Ünvanı aldıktan sonra artık birazcık daha böyle akademik kanserle ilgili açıkçası videolar çekmeyi düşünüyorum. Bazen ara verebilirim. YouTube'a zaten ara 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 veriyorum biliyorsunuz. Bu şekilde sorularınız böyleydi. Çok teşekkür ederim sorularınız için. Ben çok keyif aldım cevaplarken. Hani motivasyonumu da arttırdınız. Şimdi birazdan ders çalışacağım çünkü. Bu şekilde konuşmak benim hoşuma gidiyor. Eğer yine merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen YouTube bu videonun altına yazın. Dediğim gibi Instagram'dan ben cevap veremiyorum artık. DM'lere dönemiyorum. Zaten sorularınız çok genel geliyor. Yani onu da söylemem lazım. Spesifik gelirse ben cevap veriyorum. Onun dışında kesinlikle cevap vermiyorum. YouTube'a yazarsınız. Ben arada kahve içtiğim zaman YouTube'dan yorumlara bakıyorum. Bildirileri de kapattım çünkü. Sadece yorumlar kısmı var YouTube'da ve hani kim ilk yazdıysa en öne çıkıyor o. Ve tekrar yorum yaparsanız tekrar en öne çıkıyor. Mesela ayrı bir şekilde yorum yaparsanız o şekilde cevaplıyorum. Bilginiz olsun. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.